Özgür Hocam'ın önce emeğine sağlık, sonra da diline sağlık. Şimdi Özge İzdeş Hocamı kürsüye rica ediyorum. Soruları da bu arada hazırlayın. Ben mesela bir soru çıkarttım. NASA karşı mısın diye Özgür Hoca'ya soracağım.
Özgür duymadı. NASA karşı mısın?
Soracağım. Soracağım hocam, NASA karşı mısın diye.
Hazır ol diye söylüyor hocam.
Açık mı mikrofon? Duyabiliyor muyuz? Hepiniz hoş geldiniz. Ben sunumumda çalayım mı? Evet, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Benim sunumum belki birazcık farklı bir boyut katabilecek bir sunum olur ümidindeyim. Birazcık meselelere toplumsal cinsiyet eşitliği açısından sonuçları üzerinden de bakalım istiyorum. Sunumun odağında dolayısıyla buradaki eşitlikten kastettiğimiz şey toplumsal cinsiyet eşitliği olacak. Ve burada uygulanan, Türkiye'de uygulanan ve genel olarak aslında sanayileşme stratejileri diye bakabileceğimiz makroekonomik politikaların cinsiyetli sonuçları açısından değerlendirmeler ve bir tartışma yapmayı amaçlayan bir sunum hazırladım. Şimdi sabahki oturumda ne yazık ki ben aranızda yoktum. Dersim vardı sabah saatlerinde, o yüzden katılamadım. Özür diliyorum hocamdan. Dinlemeyi çok çok isterdim. Kuşkusuz bence tatminkar bir tartışma yürüttüğünüzü düşünüyorum. Sabahki oturumda küresel gelişmeleri takip etmekte güçlük yaşadığımız, çok hızlı bir değişim içinde olan gündemi takip etmeye çalıştığımız Bir dönemden geçiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki yani biz, ben kendimi de dahil ederek ana akım iktisattan ekonomiye bakmayan, yani neoklasik iktisat okulunun, liberal iktisat okulunun perspektifinden ekonomiyi okumayan iktisatçılar çok uzun yıllardır zaten ticaretin gelişmekte olan ülkeler ve az gelişmiş ülkeler açısından küreselleşme sürecinin anlamını tartıştılar, ampirik olarak ortaya koydular, teorik olarak ortaya koydular. Şimdi ticaret açısından baktığımızda ve ticarete dayalı bir sanayileşme stratejisi dediğimiz küreselleşme sürecinin 80'den beri egemen olduğu dünya ekonomisinde biriktirdiğimiz deneyim neydi? Tüm ülkeler ticaretten aslında eşit şekilde fayda sağlayamıyor. Yani ticaretten herkes kazanır, bu sıfır toplamlı bir oyundur söyleminin aksi defayeten kanıtlandı. Ama çok nükteden bir şekilde, yani biz bunu işte teorik olarak ne gibi okullar vardı diyeceksiniz. Yapısalcı okul, işte bağımlılık okulu, ne diyorlardı? Serbest ticaret eşit fırsatlar sunmaz. Mevcut olan küresel güç dengelerini pekiştirir diyordu mesela bu okullar. Marksist ya da neo-Marksist teoriyle baktığımızda emperyalizm ve sömürü kavramları üzerinden ticaret ilişkilerini konuşuyorduk. Şimdi feminist perspektiften de baktığımızda ya da toplumsal cinsiyet eşitliği açısından sonuçlarına baktığımızda da ticaret nötr bir süreç değil ve sonuçları illaki kalkınmacı ve pozitif ve insan refahını ortalama olarak yükselten bir sanayileşme stratejisiyle beraber gelmiyor. Şimdi bu şekilde baktığımızda teorik olarak biz bunu uzun yıllardır savunuyorduk ama söylem düzeyinde hakim olan ve ana akım iktisatın söylediği şey neydi? Ticaret her iki taraf için de kazandırırdı. Şimdi artık bu söylem çöpe atılıyor. Hem de dünyanın hegemon gücü olan Amerika Birleşik Devletleri'nin, değil mi, bizzat kendisi tarafından çöpe atılıyor. J.D. Vance diyor ki biz küreselleşmeyi ne için aslında savunuyorduk? Burada zengin ülkeler bu küresel üretim zincirlerinin üst kademelerinde yer alacaktı ve yüksek karlılıkla üretim yapacaktı. Yoksul ülkelerde daha bu zincirin alt kısımlarında yer alacaktı ve bu yapı aslında bu şekilde korunsun isteniyordu. Bu yapıda, bu iş bölümünde bir değişiklik öngörülmüyordu. Ama ne oldu? Planlar biraz farklı gelişti ve o iş bölümü sabit kalmadı. Amerika Birleşik Devletleri sürekli dış ticaret açığı veren bir ülke konumuna kendisi düştü ve sonunda madem öyle artık bu oyunu oynamak istemiyorum dediği bir zamanı yaşıyoruz. Biz gelişmekte olan ülkeler açısından da.
Ben girişte bunlardan biraz bahsediyorum. Çünkü bu oyunluluk hali, farklı sanayileşme, kalkınma stratejileri ve bunların eşitsiz sonuçları açısından baktığımızda ülkeler arası eşitsizlik yanı sıra ülke içindeki eşitsizliklerle de yakından ilişkili. Biz mesela Amerika Birleşik Devletleri bunu söylerken söylem düzeyinde bile artık ticaret herkes için kazanç getirir söylemi bir kenara bırakılırken Birleşmiş Milletler ne diyor diye baktım. O biraz ilginçti. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela UNCTAD'ın hali hazırdaki küresel üretim zincirinde zaten düşük gelirli ülkelerin ödediği vergi tarifelerinin, gelişmiş ülkelerin ödediği vergi tarifelerinin kat be kat üstünde olduğunu, liberalleşmiş ekonomik düzende dahil 2023 yılında böyle olduğunu ve bu vergileme sisteminin bu yapıyı koruyan bir engel yarattığını anlatıyor. Ve son dönemde şunu demeye başladıklarını görüyoruz ve bu bence acıklı güldürü dediğimiz türden bir şey. UNCTAD'ın ticaret sistemini ve ticareti kalkınmanın aracı olarak görmeyi savunmak adına bu süreçte Amerika'nın ticaret açığının %90'ını sadece 10 ülke oluşturuyor. Geriye kalan, onunla ticaret yapan 200 ülkenin 190'ı marjinal bir katkı sunuyor. Ama şimdi bütün herkes bundan zarar görecek. En çok da gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkeler ve yoksul ülkeler olacak ve onların içindeki daha kırılgan kesimler olacak diyor. Şimdi bu paylaşımlardan sonra eşitsizlikler ve ticaret dediğimde sınıfsal açıdan baktığımızda ne diyordu Marksist teori? Ticaret aslında emeğin ucuz olduğu yerlerde sömürüyü arttırır ve karlar gelişmiş ülkelere akar. Burada tabii yerli burjuvaziyle bir işbirliği yapılır. Ulusal politikaların bunun etrafında şekillenmesi sağlanır. Bu eğilimlerin önünü kesmeyecek şekilde gelişmesi sağlanır. Sendikaların önü kesilir vesaire. Yani bu anlamda kamu gücü de bu süreci kolaylaştırıcı olarak kullanılır. Cinsiyet eşitsizliği açısından baktığımızda ise ticaretle birlikte, ticaretin serbestleşmesiyle birlikte kadınların daha düşük ücretleri ve güvencesiz işlerde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde uluslararası rekabet gücünü düşük ücret üzerinden kuran ülkelerde özellikle de kadınların daha da düşük ücrette standart çalışma koşullarının da dışında sendikalaşmamış, daha az sendikalaşmış, daha az örgütlü iş gücü olarak karlılığı, kar marjını yüksek tutabilecek iş gücü olarak ihracat sektörlerinde maliyet düşürücü bir unsur olarak dahil olduklarını görüyoruz. Küresel deneyimimiz 1980'den bu yana bunu ortaya koyuyor. Bununla eş zamanlı olarak uygulanan politikaları düşündüğümüzde ne oluyor? Bir ülke mesela 1980'lerde Türkiye için düşünebiliriz ya da 1960'lardan itibaren Asya ülkelerinde de uygulandı dışa açık büyüme modeli ve sanayileşme modeli. Ne olmaya başlıyor? Büyük bir dönüşüm oluşuyor. Hangi sektörler desteklenecek, hangi sektörler desteklenmeyecek ve ortaya bir işsizlik, gelir dağılımında büyük bir dönüşüm ortaya çıkıyor. Hane geliri bu süreçte düşüyor. Zaten uluslararası ticarette düşük maliyetli üretim yaparak rekabet edebilecek ülkeler açısından ücretlerin baskılanması ana politika bacaklarından biri oluyor. Ve düşen hane geliriyle birlikte normalde hanede çalışmayan bireylerin de iş gücü piyasasına itildiğini görüyoruz. Ama iyi çalışma koşullarında mı? Hayır. Hayır. Dolayısıyla biz bunlara ek işçi hipotezi diyoruz teorik olarak mesela. Şimdi hane geliri bir yandan böyle düşerken eş zamanlı olarak kamu harcamalarının da bu neoliberal politikalarla birlikte düştüğünü biliyoruz. Ve kamu harcamalarından, sosyal harcamalarından görece olarak daha fazla faydalanan kesimin kadınlar olduğunu biliyoruz. Hane harcamalarının düşmesi, sosyal harcamalarının düşmesi demek ne demek oluyor? Kadının ücretsiz hane içinde gerçekleştirdiği bakım emeği saatlerini de arttırıyor. Dolayısıyla bu süreç aslında kadınların emeğinin üzerinde hem ücretsiz çalışmanın yükünü ağırlaştırıyor hem de ücretli çalışmanın yükünü ağırlaştırıyor. Ama saatler hala gün bir gün hala 24 saat ve artık o 24 saat içinde hayatta kalacak gelir toplamak çok daha güç oluyor. Şimdi ben bu anlamda şu slaytları geçeyim. Dolayısıyla benim sunumumun merkezinde de duran şey şu. Toplumun hangi kesiminde yer aldığınıza bağlı olarak, sınıfsal olarak ya da yatay eşitsizlikler açısından baktığımızda, sosyal hiyerarşiler açısından baktığımızda ki cinsiyet eşitsizliği de bunlardan biri, uygulanan herhangi bir ekonomi politikasından ne kadar buna dahil olabileceğiniz, bunun neresinde durabileceğiniz ve sonunda bundan ne kadar pay alabileceğiniz durduğunuz yere göre kaçınılmaz bir şekilde şekilleniyor. Dolayısıyla bu perspektifte baktığımızda üstlendiğimiz roller kaynaklara ve gelire erişimimizi farklılaştırıyor.
Ve bu açıdan uygulanan hiçbir ekonomi politikası, buna sanayi politikası da dahil, maliye politikası da dahil, para politikası da dahil, yani makro politikalar dahil olmak üzere cinsiyet açısından nötr sonuçlar, tarafsız sonuçlar yaratmıyor. Bu farkındalıkla yaklaşarak bir sanayi politikası kurduğunuz zaman mevcut eşitsizlikleri giderme şansınız var. Bu farkındalığı göz ardı ederek bir politika kurmaya kalktığınız zamansa o en azından onları koruma, devam ettirme, belki de daha ağırlaştırma riskini taşıyorsunuz. Dolayısıyla toplumsal normlar ve güç ilişkilerini de dikkate alarak bir politika çerçevesinin kurulması, bütünlüklü bir şekilde uygulanan herhangi bir politikanın hane içindeki iş yükünü, işin dağılımını, geliri, bunun piyasaya yansımasını, piyasaya katılıma yansımasını ve dolayısıyla aslında bütünlüklü olarak bir gelir dağılımı ve refah sonucunu görme olanağını taşıdığını söylüyorum. Şimdi sanayileşme ve ticarete açık yapı içinde dünya ekonomisinde sanayileşme stratejileri açısından baktığımızda tabii ki her ülkenin kendi özgül koşullarına göre şekillenmiş olan bir hattı var. Ama çok kaba tabirlerle stratejiler tanımlayacak olursak ben üç tane ana hat tanımlamak istedim. Olası stratejileri, olası cinsiyetli sonuçlarını tartışabilmek için bundan çok öncelerinde aslında yaptığım bir böyle arka plan çalışmasında bir proje dahilinde. Burada birinci yolda bizim aslında Türkiye'nin de dahil olduğu neyi görüyoruz? İhracata dayalı sanayileşmenin o ülkenin yöneticileri tarafından pek de sorgulanmadan tüm koşullarıyla kendilerine önerilen kabul edildiği bir versiyondan bahsediyoruz.
Birisi içeriden çıkıyorlar diye düzeltmeye çalıştım. Sen
Tam bir serbestleşme, o ülkenin kendi özgül politikalarını dayatma, belli şartlar getirme gibi kendine özgü bir çerçeveyi yaratma açısından çok fazla söz söylemediği bir ihtimal bu. Ve sonuçta dünya ekonomisine nereden ekleniyor? Düşük maliyette üretim yaparak ekleniyor. Ve sonunda da küresel üretim zincirinin aşağı kademelerine sıkışmış olarak kalıyor. Bu birinci yol. İkinci ihtimal nedir? İkinci ihtimal ise daha belki Asya ülkelerini bu anlamda örnek alabileceğimiz, örnek gösterebileceğimiz, Kore, Tayvan gibi ülkeleri düşünebileceğimiz 60'larda 70'lerde uyguladıkları Daha başarılı bir ticari serbestleşme stratejisi uyguladılar. Ne yaptılar? Bunlar ithal ikameci ve ihracata dayalı sanayileşme modellerini kendi politika alanları çerçevesinde devlet güdümlü bir sanayileşme planıyla bir arada stratejik olarak kullanarak ilerlediler. Üçüncü yolsa aslında arzulanan bir yol olacak. Ama ilk iki yolda da, ilk iki yol gerçek hayatta deneyimlenen yollar. İkincisinde evet sanayileşmeyi becerebilmiş ülkeler var ama sanayileşmiş olmak kendi başına acaba cinsiyet eşitliğini de getirdi mi? Kadınların istihdama katılımında ya da daha iyi işlere geçebilmelerinde. Bunlara bakacağız. İlk iki stratejinin de aslında cinsiyet eşitliği açısından pratikte hedeflerinin olmadığını gerçek hayatta biliyoruz ülke deneyimlerinden. Şimdi şöyle bir geri dönecek olursak, böyle bir matris üzerinden ben üç farklı stratejinin hem ücretsiz emek gücü hem ücretli emek açısından cinsiyet eşitliği açısından sonuçlarını tartışmaya çalıştım. Kısa ve uzun vadede olası sonuçlarını üç strateji için ana hatlarıyla tarif etmeye çalıştım. Şimdi ücretsiz emek açısından, istihdam açısından, ücretler, ücret eşitsizliği, cinsiyet ücret eşitsizliği açısından, çalışma saatlerinin nasıl değiştiğiyle ilişkili olarak, iş güvencesinin nasıl değiştiğiyle ilişkili olarak ve kadın ve erkek işlerinin istihdamda, yani sanayide, sanayinin alt kırılımlarında, hizmetler sektörlerinde kadınların bulunduğu işler, sektörler ve erkeklerin bulunduğu işler ve sektörlerin ayrışmış olmasının nasıl dönüşüp dönüşmediğine bakmak açısından ele aldığımızda aslında farklı sanayileşme stratejilerinin olası sonuçlarına ilişkin kafamızda bir resim şekillenebiliyor. Şimdi bu çok kalabalık bir tablo. O yüzden ben bu tablonun üzerinden çok detaylı bir şekilde geçmeyeceğim. Ama birinci yolda ne yaşandı total olarak diye düşündüğümüzde burada özellikle kadınların hem kısa hem uzun vadede düşük katma değerli ve düşük ücretli işlerde, ihracat sektörlerinde rekabet edebilmek adına kitlesel olarak istihdam edildiğini gördük. Birçok az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkede.
Burada cinsiyet eşitliği bir politika hedefi değildi kendiliğinden uygulanan sanayileşme stratejisi. Ve burada yaratılan işler belki görece olarak o ülkelerin koşullarında o kadınların istihdam edilebileceği işlere göre nispeten iyi ücretler ödemiş de olabilir kısa vadede. Ama uzun vadede önü tıkalı işlerdi. Nihayetinde bir yere varamayacak işlerdi. Ve bunların pazarlık gücünü dönüştürmesi açısından daha nitelikli, daha iyi işlere geçebilmeleri açısından da önü tıkalı işlerdi. Ücretsiz çalışma yüklerinin istihdamda cinsiyet eşitliğine ilişkin hiçbir politikayla birlikte desteklenmediği için bakım sorumluluğunu kamu politikalarıyla devletin hiç üstlenmediğini gördüğümüz için tipik olarak bu sosyal devlet uygulamalarının olmadığı ülkeler olduğunu unutmayalım bu ülkelerin. Bunun sonucu ücretsiz bakım yükünün hala devamlılığı oldu ve kamu harcamalarındaki kesintiler nedeniyle bunun daha da artması oldu. Dolayısıyla birinci yol cinsiyet eşitliği açısından yani kadınların istihdamına katılımını arttırmış bile olsa önemli bir kazanım vaat etmedi. İkinci yolda ise bu işte Tayvan, Kore gibi ülkeleri de düşünebilirsiniz. Bunlar sanayileşmeyi başardılar. Özellikle cinsiyet eşitsizliğini büyümenin aracı halinde kullandılar ve düşük ücretli kadın emeği sayesinde aslında hafif imalat sanayi sektörlerinde özellikle 60'larda 70'lerde yüksek bir katma değer elde edebildiler. Ticaret fazlası elde edebildiler küresel ekonomide ve bunu yüksek katma değerli ürünlerin finansmanında kullandılar ve sanayileşmede ilerlediler. Bu ülkelerde biz şunu gözlemleyebildik: kalkınmayı nispeten başardılar. Eğitimde, sağlıkta ilerleme oldu. Eğitimde ve sağlıkta cinsiyet eşitliğine ilişkin ilerlemeler de oldu. Ama kadınların yüksek katma değerli ürünlerin istihdamına düşük katma değerli ürünlerin istihdamından sıçrayamadığını gördük. Buradaki süreçte ilk etapta iş gücünün feminizasyonu diye tarif edilen kadınların istihdamındaki artışın daha sonrasında iş gücünün defeminizasyonuna dönüştüğünü, sanayileşmeyle birlikte kadınların azalan sanayi ama daha nitelikli, daha iyi istihdam koşullarındaki işlerin dışına itildiğini gördük. Dolayısıyla sanayileşme kendi başına eğer bir hedef olarak koymazsanız istihdamda cinsiyet eşitliğini getirecek diye bir şey yok. Şimdi ben mesela Türkiye'nin bu anlamdaki hikayesi de var ama süre sınırı açısından bunu belki geçmekte fayda var. Çok tartışılan başka bir gündem olduğu için sanayileşme stratejileriyle beraber ben size şeyden bahsetmek istiyorum.
Şimdi Türkiye'de hali hazırdaki Türkiye birinci kategoride, birinci yolu izleyen ülkelerden biri ama Türkiye'de kadınların istihdama katılımındaki artış da ihracata dayalı sanayileşmeyle birlikte o grupta bulunan diğer ülkelere nazaran çok daha sınırlı kaldı. Çünkü neden? İhracata dayalı sanayileşme modelinde sanayinin yarattığı istihdam talebi oldukça sınırlı kaldı ve kadınlar bu sürece dahil olacak kadar yüksek bir iş gücü talebi zaten yaşanamadı Türkiye'de. Ve güncel olarak baktığımızda son derece katmanlı bir iş gücü piyasası var kadın Türkiye'de ve en büyük kadınlar, yani Türkiye kadınların iş gücüne katılımı açısından aşırı dikkat çekici seviyede kötü bir performans sergiliyor. Ve buradaki en önemli sorun da ne dediğimiz zaman işte bu sanayileşme stratejilerinin evriminde kadınların kitlesel olarak iş gücüne katılmasının sonucunda oluşabilecek belki bakım politikalarının hiçbir zaman gerçek anlamda gündeme gelmemiş olması ve hiçbir dönüşümün yaşanmamış olması. Bakın burada göreceksiniz. Hane içinde 3 yaşın altında çocuğu olan kişilerin istihdama katılımı oranına baktığımızda kadınların %26.1'de sınırlı kaldığını görüyoruz. Çocuğu olmayan kadınların ise %52.3'ü. Sadece çocuğunun olması yarı yarıya indiriyor. Ve dünya ortalamasında kadınların iş gücüne katılımı aslında %50 civarlarında. Yani bakım sorumluluğu sorunu olmasa aynı yaş grubundaki kadınların iş gücüne katılım oranı dünya ortalamasına yakın. Ama bakım sorumluluğuyla birlikte ve çözülmeyen bakım sorumluluğuyla birlikte yarı yarıya düşüyor ve biz işte o utanç tablosuyla karşı karşıya kalıyoruz. Anlatacak çok şey vardı ama belki sadece kaç dakikam var? 2 dakikam var. O 2 dakikayla şunu yapayım. Şimdi çok tartışılan bir gündemde ve son sanayi strateji belgesinde de olan bir şey bu. Bir ikiz dönüşüm gündemimiz var. Sanayi stratejilerinde, ekonomi programlarının hepsinin içinde olan dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm. Yeşil dönüşüm üzerine Özgür Hocam da dahil olmak üzere bir sürü hocalarımız ne yapıyorlar? Simülasyonlar, politika simülasyonları yapıyorlar. İşte karbon vergileri düşürülse şu olur, işte yenilenebilir enerji yatırımları arttırılsa şöyle olur diye çeşitli simülasyonlar yapıyorlar. Ve bütün bunların sonucunda ortaya çıkacak makroekonomik sonuçları ortaya koyuyorlar. Bunlardan bazıları istihdama ilişkin sonuçları da ortaya koyuyor. Ve bu sürecin iş gücü piyasasında bir dönüşüm yaratması bekleniyor.
Hem teknolojik açıdan daha yüksek hem de yeşil ve dijital dönüşümün ihtiyaçlarını karşılayacak bir dönüşüm olması bekleniyor. Türkiye üzerine yapılan çalışmalarda biz yapılan çalışmaların sonuçlarını ben derleyerek hangi sektörlerde nasıl bir değişimde ortaklaştıklarını farklı simülasyonların tespit etmeye çalıştım. Ve bunun olası cinsiyetli sonuçları üzerine belki fikir yürütme olanağı buradan elde ederiz diye düşündüm. En son sizi bu tabloyla bırakayım. Şimdi biz hiçbir şey yapmayacak olursak başka ülkelerde dünya genelindeki projeksiyonlarına benzer bir şekilde Türkiye'de de en çok etkileneceğini, en çok yeni yeşil işler yaratılacak olması öngörülen sektörler tarım, ormancılık, balıkçılık, ekonomik faaliyetler, özür dilerim, inşaat, enerji, enerjide işlerin azalması bekleniyor ama yeşil olanlar yeni yeşil işlerin yaratılacakları, kırmızı olanlarsa iş kaybı yaşanacak olan sektörler. İnşaat, enerji, tarım, ormancılık ve balıkçılık dediğimiz zaman inşaat sektöründe kadınlar neredeyse yok, marjinal seviyede var. Enerjide de böyle. Peki tarım, ormancılık ve balıkçılıkta nasıl? Orada da gene çok cinsiyet katmanlı bir yapı var. Ama kadın istihdamının %42'si tarım, ormancılık ve balıkçılıkta istihdam ediliyor.
Ama ben mesela öyle bir şey değil. Hani böyle dağ gezisi, gece gezisi falan gezisi bir şey çıkartıyorlar.
Değil mi? Şimdi burada kadın istihdamının payı üzerinden giderek hiç cinsiyet farkındalıklı bir politika uygulamadığımızı düşünecek olursak bu sektörlerdeki yeşil dönüşümün vaat ettiği şey ne olacak? Az önceki soruma geri dönecek olursam, yeşil işlere kadınlar erişebilecekler mi? Ne tip işler kadınlar için erişilebilir olacak? Bu süreç kadınlar için ne ifade edecek, ne vaat edecek? Değil mi? Mevcut yapı aslında vaatkar değil. Ama onu dönüştürmek üzere politika perspektifiniz olduğu noktada belki kadınların daha az bulunduğu sektörlerde daha yavaş kazanımları göze alarak ama kadınların yoğun olarak halihazırda istihdam edildiği sektörlerde ise hızlı kazanımlar elde ederek ilerlemek mümkün. Hangi politikalarda onu da sorarsanız anlatayım ve burada sözü bırakmış olayım.